Merhabalar Türkiye'nin değerli yatırımcıları. Bugünkü videomuzda kaldığımız yerden hızlı bir şekilde endeksimizi videomuza başlıyoruz. Bu hafta video pazartesi gelebildi arkadaşlar, kusura bakmayın. Hız kesmeden videomuza devam edelim. Endeksimizde beklediğimiz düşüş şu yatay hareketi yapmadı ve önceki videoda belirttiğim gibi en kötü ihtimal olan muhtemelen dokuz bin iki yüz elli dört bölgesine kadar bir geri çekilme görme ihtimalimiz arttı. Şu an bu bölgenin boşluğun içerisine geldi borsamız. Bu bölgede bir düşüş ve bu bölgede bir yatay hareket beklemek e, mantıklı, makul geliyor. Bunun altındaki seviyeler önemli olabilir, lakin en kötü ihtimalle sekiz bin altı yüz gibisinden bir gerçeği bile ben göz önünde bulundurmak istiyorum. Şu anki bu ekonomi e, ve faiz durumlarında borsamızın nasıl tepki vereceğini bilmiyorum. Hisseleri sürekli baskılamakla meşguller. Hiç olumlu şeyler olmuyor. E, zararına bile olsa herkes malını satıyor. E, acımasızca davranıyorlar ve şu şekilde de göstermek istiyorum. Kademeli alımında ne kadar önemli olduğunu şu piyasada çok güzel anlıyoruz. Borsamız şu an tepeden yüzde on beş düştü. Geleceğe hedeflediğimiz yer yüzde on yedi virgül yetmiş altı ve en kötü ihtimalle beklediğimiz yer yüzde yirmi üç endeks düşüşü arkadaşlar. Bu en en kötü ihtimal olarak veriyorum bunu da sekiz bin altı yüz noktasına kadar. Ama ben zannetmiyorum ki gelsin, ama ben bu ihtimallerle sekiz bin sekiz yüz sekiz bin dokuz yüze kadar bir geri çekilmeyi bile görebiliyorum bu şartlar altında, bu ekonomi politikası altında. Yabancı yatırımcı vesaire sürekli kaçıyor. Tüm bankalarımız satışını yapıyor. Tahtacılar baskılarını koruyor. Alımlarını yapmıyorlar. Hacimsizlik kol geziyor. Bank of America top koşturuyor. Yani diyecek çok şey var ama çok da bir şey demeyelim. Biz bildiğimiz gibi yapalım. Yan tahtalardan hisselerimize bakalım ki yan tahtaları zaten sürüm sürüm süründürüyorlar. A T K patates'e nokta atışı bir dönüş görüyoruz. kırk beş virgül yirmi iki noktasından bir dönüş yakalamış kendine ama şurada bir düşen olduğu söz konusu. Ee, burayı kırdıktan sonra muhtemelen elli ve ondan sonra gitmek isterse elli sekiz seviyelere gitmeden önce burada bir yatay hareket başlatma ihtimali yüksek. Ama bu endeks düşüşüyle birlikte daha dip bölgelere kırk T L bölgesine bir düşüş görme ihtimalimiz de yüksek A T K patatesti. Bunun aynısı diğer hisseler için de geçerli. Tane tane anlatmak istiyorum. Kale Seramik'te bulunduğu bölge şu bölgenin altına bence stop konulmalı. Çünkü artık aşağısı boşluk. Bu hisse e, gittiğine bakmayın. Fazlasıyla fazlasıyla geri geliyor ve insanlara kaybettirmeye devam ediyor. Bugün birazcık gayrimenkul şirketlerine de bakmak istiyorum. Burada Asçe vardı arkadaşlar. Zamanında çok alıp sattık. Halka arz bir hissesiydi. Görüyorsunuz dibin dibine doğru bir düşüşü var. Aslında bilançosundan da kaynaklı düşüşler söz konusu. E, Asçe'yi takip etmekte e, şey var. Çünkü halka arz fiyatının altına düşmüş oluyor bu şekilde muhtemelen. on T L'leri e, göz önünde bulundurarak bu hisseyi takip etmekte fayda var. Emlak konutta bir yükseliş söz konusuydu.
Bu şekilde göstermek istiyorum. Şöyle bir çanak tamamlayıp yoluna bakıyor. Şuradan da bir aslında şey yapmış. Şuradaki trend takip edilebilir. Şurada bir trend var. Bu takip edilebilir. Burası kanal içinde ve muhtemelen dokuz yetmiş beş bölgelerine endeks düşüşüyle gelme ihtimali yüksek. Buralar takip edilmeli. Fuzul tam tersi. Fuzul'da en azından düştüğü yerden kalkmayı bilmiş ve yukarı gelmiş. Fuzul'da on üç nokta otuz üç bölgesinden destek almasını bekleyebiliriz. Bu şekilde bir yükseliş hareketi başlatmak isterse bu yükseliş hareketini bence yirmi beş liraya kadar sürdürebilir. Fuzul'da bu potansiyel var. Zedur Enerji bilanço açıkladı. Bilançosu o kadar iyi değildi lakin zarar etmedi. Ama gördüğünüz gibi şu an bu grafik tamamlamaya doğru koşuyor. yedi altmış üç, yedi elli altı daha doğrusu bu bölge ve altı yetmiş iki bölgesi önemli olacak. Muhtemelen şu boşluğu doldurmasını ben bekliyorum. Hızlı doldurur, yavaş doldurur. Orası önemli değil. Muhtemelen dolduracak. Ki Sayas'ta da öyle oldu. Sayas'ta maalesef istediğimiz dönüşleri, istediğimiz denemeleri vermedi. Sonuna kadar aşağıya geliyor. Enerji sektörü tamamen yerle bir. Enerjisa vardı. Enerjisa da artık yerle bir olmaya devam ediyor. Yani hisseleri ne biçim baskıladıklarını bu grafiklerden görüyorsunuz. Yani gidenler vardı. Gidenler de artık bir şekilde geri gelecekti. Onlar da geri gelmeye başladı. Gördüğünüz gibi Galata Wind mesela muhtemelen yirmi beş altmış sekize kadar çok rahat bir çekilme. Belki yirmi üç yirmi dört liraya bir çekilme söz konusu olabilir. Bu gidişle bunları çok rahat görecek bu hisseler. Kayseri Şeker birazcık çok dibe geldiği için tepki almıştı. Aynı hızda aşağıya gelmeye devam ediyor. Çok kötü bir bilanço açıkladı. Kayseri Şeker'den ben şunu söyleyeyim, birazcık muhtemelen uzak durmakta fayda var. Ben vazgeçtim. Şu an elimde de yoktu ama olası bir on yedi on sekiz T L'lere gelirse bir durumuna bakmayı düşünüyorum. Katılım ev e, güzel gidiyor ama hızı da geri geliyor. Bu bölgeleri takip edeceğim. Güzel bir kapanış yaptı aslında. kırk üç otuzdan tepki alıp yükselmeye devam ederse yukarı doğru deneyeceğini düşünüyorum. O yüzden sabah ilk işim katılım evi incelemek olacak. Bu, bu, bu yerden takip ediyorum. Astor bilançosunu açıkladı. Yani fena değil diyebileceğimiz bir düzeyde ama daha iyisi de olabilirdi. Lakin düşüşü devam ediyor ve dediğim gibi muhtemelen altmış yedi doksana kadar düşüş devam edecek. En kötü ihtimalle demişiz ki altmış T L Astor için altmış T L en kötü ihtimal demişiz. Ama borsada Allah bilir neler göreceğiz. Belki bir bakacağız Astor kırk T L. Şaşırır mıyız? Şaşırmayız. O yüzden hani birazcık daha reel düşünmek lazım bazı konuları. Ee, ama reel düşününce şunu da unutmayın. Her an her şey tersine dönebilir. Bu piyasalar böyle. Mesela katmercilerde bir rally başlar mı diye çok bekledik. Ama Maalesef ki tam yükseldiği bölgelere doğru geri çekiliyor aynı hızda, hızlı bir biçimde. Umarım yukarıdan maliyetlenen arkadaşlarımız olmamıştır. Tınaztepe vardı arkadaşlar. Son sağlık haberleriyle ilgili gelen virüs vesaire olaylarından dolayı biraz yükseldi. Ondan önce de yükselmeye başlamıştı. Şu an bir test için aşağıya doğru geliyor. Takip etmekte fayda var. Önemli nokta elli beş noktası güzel bir alım fırsatı verebilir bizlere. Birikim varlık yukarı aşağı yukarı aşağı yaptı ve aşağıya geldi. kırk beş seksen muhtemelen öyle, aynen. Düşük bakalım kırk altı on dört. Burası neymiş? kırk beş seksen iki. Bu bölgeleri takip edecek şekilde kırk altı T L'nin ne kadar önemli olduğunu görüyoruz. Buraları takip edilecek şekilde birikim varlığı kırk bir T L'ye kadar inceliyoruz. Yavaş yavaş acele etmeden. Kopol güzel yükselişleri gösterdi. Tekrar kendini aşağıya attı. Aslında burada da bir üçgen oluşturuyor. Şurada bir çizgi çekelim. Bu çizgiyi çekemeden aşağıya geliyor. Yukarı aşağı yukarı aşağı muhtemelen hareketleri göreceğiz Kopol'de. Ama Kopol çılgın bir hissedir. Hemen şuradan destek bulup kırabilir. Çok da e, şey yapmamak lazım. E, S D T R maalesef ki üzdü. S D T R maalesef ki üzdü. Şu yükselişin hakkını veremedi ve muhtemelen S D T R'de yüz yetmiş sekiz lira kadar, belki yüz elli bir liraya kadar bir düşüş görürsek şaşırmayacağım. O yüzden hisselere dikkat etmekte fayda var. Buralar çok önemli bölgeler. Çünkü hep hisseler illaki buralardan temas alıp dönüş deneyeceklerdi. Daha önce biz burayı bekledik. Buradan dönüş denedi. Olmadı. Aynı hızda geliyor. Görüyorsunuz. Hisse D T R'de şu an ben zarardayım. Mecburiyetten bir zarar var. Yapacak bir şey yok. Yani kol kesmek gerekiyorsa da kollar kesilmeli. Videomuzda sekiz dakika olmuş. Hız kesmeden devam edelim. Ereğli altmış lira tepe yapıp hızlı bir şekilde aşağıya gelmeye devam ediyor endeksle birlikte. Burada kırk altı T L'de belki dur deyip biraz yukarı gidebilir e, hissemizde. E, genellikle şöyle bir düşüş görüyoruz hissede. Ondan sonra yavaş yavaş bir toparlanma e, sürece bakacak olursak. E, en son böyle gittiğinde böyle geri gelmiş. Böyle gittiğinde böyle geri gelmiş. Şöyle takip edersek, şuradaki trendi takip edersek e, Ereğli'de kırk iki ihtimali, kırk T L ihtimali yüksek gibi duruyor. Çok acele etmemekte fayda var. Kademeli üç lot, beş lot, üç yüz beş yüz bin lira, iki bin lira. Görüyorsunuz borsanın fiyatlarının bir yere kaçtığı yok. Şu an için toplama dönemi de diyebileceğimiz bir dönem varsa, aha o dönem bu dönem en iyi fiyatı bulamayabiliriz. Ama parça parça alarak en iyi maliyeti de biz sağlayabiliriz. Biz ulaşabiliriz bu en iyi maliyete. Mesela bu kadar kötü piyasaya rağmen Tukaş çok güzel hareketler yapmıştı.
Yani yukarı aşağıda gitse şu piyasaya rağmen sağlam hareketler yapabiliyor, sağlam durabiliyor. Ve muhtemelen öyle bir seviyeye geldi ki şuradaki şeyi tamamlarsa Tukaş'ta önümüzdeki dönemlerde on beş yirmi T L gibi rakamları çok rahat görebiliriz bu sene içerisinde mesela çok rahat. Tukaş'ta artık bir rally görme ihtimalimiz de var. Bu bölgeleri takip etmekte fayda var. Aşağıya gelirse yedi lira otuz kuruş otuz beş kuruş Tukaş için takip edilmeli olarak görmekteyim. Hemen bir de şuradaki hisselerimize bakalım. Mia Teknoloji birazcık yükselmeyi denedi fakat tutunamadı. Şuradaki yükselişini de kırdı ve buradan aşağıya doğru gelecektir diye umut ederek biz Mia Teknoloji'de ben fiyatımı güncelleyeceğim. Mia Teknoloji buradan da aşağıya gelirse bulunduğu bölge kırk yedi, kırk altı. Hatta sizlere şu şekilde göstermek istiyorum. Alabileceği başka da yer yok. kırk altı yetmişin altında kaldığı sürece ben Mia Teknoloji'de otuz yedilere kadar bir düşüş, oradan da otuz liraya kadar bir düşüş ihtimali göz önünde bulundurur ve beklerim. Artık en kötü senaryoları da hazırlamaya başladım ben kendi açımdan. E, halka arzımız vardı. D C T R. Şu an için halka arzımızı yirmi bir seksen sekizin üstünde tuttuklarını görebiliyoruz. Birkaç kere yeni ucu atmış. Hissemiz buraya geldiğinde e, mesela yirmi bir elli altı stoplu şekilde değerlendirmek isteyen arkadaşlar olursa kısa vadeli değerlendirebilirler. Düşecek olursa nereye düşer? Muhtemelen psikolojik yirmi kırk, yirmi on gibi seviyelere bir düşme ihtimali söz konusu. Onun haricinde sert bir düşüş beklersek zaten zirvesine ne kadar düşmüş olur? yüzde yirmi, belki yüzde otuz geri çekilir. O da muhtemelen on yedi on sekiz küsuratlı fiyatlar yapar. Belki ilerleyen dönemlerde halka arz fiyatının altına da inebilir. Çok da olumlu şeyler söylemeyeceğim. V B T yazılım yazılım hisselerimiz gitmiyor. Çok da inmiyorlar da hani diğer hisselere nazaran. Ama dolaylı yoldan bakınca orta vadede sürekli düştüklerini görebiliyoruz. Mesela Edata Teknoloji bunlara nazaran birazcık fazla gitmeyi denedi ama aynı hızda gene aynı maliyetlere geldiler. Yani alanlar satmadığı sürece şu an hiçbir şey kazanamadı. Harekette nokta atışı bir çizgi çekmişiz, bırakmışız. Hep bu bölgeden tepkisini alıp aşağıya doğru gelmiş. Harekette bu bölgeleri takip etmekte fayda var. Yarın hareketi takip edeceğim. Çünkü yetmiş dokuz liraya bir iğne ucu alım fırsatı verebilir. Onun altında stop deneyeceğim. Bu birazcık riskli çünkü neden ta buraya kadar gelip bir temas etmek isteyebilir. Piyasa hazır bu haldeyken. O yüzden bir burada stop haklı deneyeceğim. Bir de burada deneyeceğim. Burada da altına bir stop koyacağım. Kısa vadede şu an için borsada trade atmanı ben kendi açımdan mantıklı buluyorum. Para girişi olabilecek hisseleri yakalamanın, e, almayı satmayı mantıklı buluyorum. Çünkü durdukça zarar edecek hisselerimiz, böyle de bir gerçek söz konusu. Mesela Aleves'te çok bekledim. Sürekli tavan taban tavan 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 tavan. Bakın zirveden daha direkt yükselir yükselme yüzde yirmi iki düşmüş. Görüyorsunuz. Alım bölgesi olarak işaretledim kırk beş T L'si bölge seviyesine kadar geliyor.
Çok değişik bir grafik söz konusu. Çünkü öyle baskıladılar ki buraya gitmesine izin vermediler hissenin. Güzel beklentilerimiz vardı. Zannetmiyorum otuz sekiz kırklara kadar gerilesin. Ama her ihtimale karşı artık bu bölgeleri tekrardan göz önünde bulunduruyoruz. Bu bölgeye gelme ihtimali söz konusu. Ee, ben bu bölgeden dahil olup bu bölgenin altına stop koyacak şekilde Alves'te takip etmeyi düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Benim elimde vardı. Ben sattım. Zarar etmemek için düşeceğini bildim. Sattım, çıktım. Çok sıkıntı. Altınay savunmada çok gel gel yapıyorlar. Altınay savunmaya da sakın aceleci davranmayın. Çünkü malı yedire yedire aşağıya düşürüyorlar hacimli bir şekilde. Aldanmayın. Bir kap haberi geldi diye de aldanmayın. Ee, uzun vade içinde bence uzun vade içinde alınacak şu an seviyeler değil bunlar Altınay'da. Ee, Altınay'da seksen, yetmiş üç hatta elli T L'ler gelse de keşke oralardan alsak. Ben de bunu söyleyebilirim Altınay için. Onur Teknoloji, Odine, yani bu hisseleri alan arkadaşlar için şöyle söyleyeyim. Buradan alanlar artık karını alıp çıkmalı. Çok da bence bir şey beklememeleri gerekiyor. Yeterince kazandılar. Yeterince balon diyebileceğimiz seviyelere ulaştılar ki bakın nokta atışı seksen altıda kapatmış neredeyse Onur Yüksek Teknoloji. Bu bölgeden belki ufak bir yukarı gel gel yapabilir. Belki biraz yatay hareket edebilir. Ama muhtemelen başladıkları yerlere boşlukları dolduracak şekilde şöyle zamanla geleceklerdir diye ben bekliyorum. Muhtemelen de öyle olacak. Bunun haricinde art yazılımda sonunda ufak bir hareket gördük. Çok ufak ama yerini korumaya devam ediyor. Çok kritik bölgelerde geziniyor. Dikkatli olmakta fayda var. Nivaş, Niğde Beton düşüşüne hız kesmeden devam ediyor. Hız kesmeden devam ediyor. Ve bu yüzden biz ne dedik? on lira. Ben on lirayı çektim. Bu yatay hareketleri bekliyorum. Yani hisselerin çoğu bakın aylardır devam ettirdikleri yükseliş trendlerini kırdılar aşağıya doğru. Ve bu çok tehlikeli bir hal almaya başladı. Gelecek Varlık Yönetimi vardı mesela, çok sevdiğim. <clears throat> Yani güzel işler yapsa bile olmuyor. Görüyorsunuz. Yükselenler birer birer aşağıya doğru kırılıyor. Ee, burada bir soğuma evresi, bir düşüş evresi lazım artık hepsine. Yükselenleri kıranlarda ki artık içimiz rahat olsun. Yeni bir grafik oluştursun bize ki biz de diyelim gitmeye potansiyeli var. Temelde şirketli ama teknikte kötü oluyor. Bu sefer teknik yüzünden de sürmüyorlar. Piyasa şartları uygun değil. Piyasada para yok, gene sürmüyorlar. Katılmaya bakmıştık zaten. Katılmaya önemli değil. Videomuz kaç dakika olmuş? on beş dakika olmuş. on beş dakika olmuş videomuz. Burada biz bir kapanış hissesi seçip hızlı bir şekilde kapanışımızı yapalım. Mantıklı olur. Kapanış hissemizi Türk Hava Yolları olsun.
Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çok biraz muhabbet dolu bir video oldu. İçimizde döktük ister istemez. Birazcık hepimiz sıkıntılı süreçlerden geçiyoruz. Ama olsun, ekrandan bazen uzak kalmak gerekiyorsa uzak kalalım ama bazı şeyleri de unutmayalım. Kendinize çok dikkat edin. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bunların hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Ama videoyu beğenmek, kanala abone olmak kendiniz için bir yatırım tavsiyesidir. Açıklamalar kısmından gelmek isterseniz Telegram grubumuza da gelebilirsiniz. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın. Esenlikler dilerim.